Şimdi pazar yerinde, pazar taksi arkasında virane bir yer var, Anıt Çarşısı diye. Onun içi. Bi- bi- Biz, biz şimdi oradayız. Tamam, biz bekliyoruz. Ben olay yeri bantı çektim. Bekliyorum. Canın hayatı. Kaza oldu. Cam üzeri. Cam devrildi. Şey cam. İki buçuk üç metreye, yok yok, bir buçuk metre.
Ben e, şahsı, yaralanan şahsın babası benim arkadaşım. E, burada çay içerken e, ben de yeni dükkan açacaktım. E, elimdeki malzemenin ağır olduğunu gördüler. Bana yardım etme durumunda bulundu. Onda yardım ederken e, elimizdeki parçayı yere koyduk. Ayağa takıldı. Ayağa takıldı. Takılınca da e, camın üstüne doğru düştü. Yaralanma öyle gerçekleşti. Çok kan kaybı vardı. Ambulansı bekleme yerine burada hemen yakınımızda olan pazar taksiden acil bir arabayla tampon yapıp, yaralıya tampon yapıp hastaneye yetiştirmek zorunda kaldık kan kaybından dolayı.